Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta Edgar oynayacağım. Edgar kasacağım yani daha doğrusu. Aga. El Primo önüme senin geçmen lazım. Ben senin önüne geçmeyeceğim. Sen benim önüme geçeceksin aga. İnternetim kasıyor. Ya of. Lan gelme. Öf. Etrafta çok karıştı gel. Adam hile ki, adam ölümsüz. Tamam. Hayır. Kuramazsın buralara. Adamın canı gitmiyor ya. Adam kımıldayamıyorum ki arkadaşlar. Adamlar hile açmış. Ha, gel gel. Anca ulti. Anca ulti. Adam olacaksın. Edgar'a karşı koyamazsın oğlum. Ya bizimkiler oynamıyor ki bildiğin.
I could do this if I wanted to.
Davet ettim, hadi bakayım gelin. Gelirler mi ki? Hadi ya. otuz iki karakteri Edgar'ı.
Neyse ben başlayayım. Tamam başladık. Biz bittik ya. Karşıdaki Edgar'ın wasabisi var. Adam yanımıza gelir ki şimdi. Yani adam istese kulesinden buraya olduğum şu an olduğum bölgeye atlar. Hadi bakayım. Abicim herkes bana vuruyor. Ben ne yaptım ya? Tüm oyun bana vuruyor. Sanki bir canım da yok. Karşıdaki Edgar'ın wasabisi olmasına rağmen takımımı taşırım oğlum. Abi almak için aa diye atlıyorum ultimle. Bak şu an uzaktayım. Aa diye atlıyorum arkadaşlar. Üstüne adam önü dibinde üstüne atlıyor. Vuruyorum, vuruyorum, vuruyorum. Edgar ya. Sonra ultim dolunca atlıyorum. Ama onu yaparken tabii ki kalkan aksesuarımı da kullanıyorum. Ya duvara sıkıştım. Bilemedim.
I could do this if I wanted to.
E bu Leon iyiydi.
I could do this if I wanted to.
İki tane Leon öldürür yani Edgar'ı. Bir zahmet öldürsün Leon'u. İki tane de. Adam iki kişi, Edgar tek kişi. Bir zahmet öldürsün. Bunlar ilk eli ulaştı hadi. Hadi takım. Tempo, tempo. Tempo layer. Tempo layer. Oo, topla topla topla. Bayağı bir topladım. Az önce gidip çaldım hepsini bayağı bir. Ya nasıl ya? Adam bir şeyi arka arkaya hızlıca vurabiliyor. Ben vuramıyorum. Oha, bizim kendisi katliam yaptı. Ha nasıl adamlar hile ya. Adamlar hepsini çaldı, bizimkiler ellemedi ki. Adamlara bıraktılar yani. Öldürdüler, öldürdüler, öldürdüler. Hepsini sonra bıraktılar adamlara. Arkadaşlar Brawl Stars videosunun hemen arkasından Roblox videosunu da yüklemeye çalışacağım. Bir tane Roblox videosu yüklemeye çalışacağım. Ya adamlar hile mesela. Ya hile değiller de üç ve iki. Biz ne yapabiliriz ki adamlara? Adamlar da hile işte. Güdümlü gidiyorlar nere? Ama wasabilerinde öyle bir şey yok. Bak bu mesela flash gibi vuruyor. Abicim mermi nasıl? Flash mısın abi sen? İki saniyede atıyorsun alıyorsun atıyorsun alıyorsun. Hile işte böyle kişiler. Wasabi'sinde olsa değilsem o etki. Lumi'nin wasabisi yok. Oradan bakarsak Lumi'nin de wasabisi olmadığına göre ya direkt karakterin yok, adamın yok demiyor. Lumi karakterinin wasabisi olmadığı için Adam ölmüyor, adam ölmüyor mesela. Arkadan flash gibi atıp alıyor mermilerini. mister B geldim. Baba artık bu oyun burada sona erecek. Heh, şimdi ben gitmem mi? Sen o hiperi bastın. Ben şimdi gitmem mi? Benim yaptığım şey adamın hiperi basması ve basmasını beklemek ve adam hiperini basınca benim kaçmam. Çünkü adamın hiperini boş harcatmaya çalıştım. Suyu çekecektim. altı yüz kupa. altı yüz kupa yeter. Sonunda. iki saattir bunu uğraşıyorum. Midem bulandı ya. iki saat arkadaşlar, yani saatlerdir bunu uğraşıyorum. altı yüz kupa Edgar. dört yüz kupada başladım abi bu işe. Gerçekten midem bulanıyor. Başım dönüyor ya. Kaç saattir oynuyorum. Elim ısınıyor yavaş yavaş çünkü birkaç saat önce oynadım. Bir saat dinlendim. Tam tamına üç saat geçirdim. Aa, e bu ne? Yok bu bunun süresi bitince bir daha geliyor. Adam da atmıyor. Aynı bölgede. Ya çaldı ya. Şaka şaka. Kendi adamının olduğu için e-sporcuyum ben. Arkadaşlar o e-sporculara veriliyor sadece derken ben de eskiden bir e-sporcuydum. O yüzden, o yüzden bende de var aynı o şey. E-sporcuların, yani e-sporcu dediğimi e-sporcu bilmeyenler varsa e-sporcu pro oyuncu demek. Ultiyi doldurdum, aldım başımı gittim. Hayır El Primo. El Primo Kaç. El Primo, El Primo. Açsana Bel Primo. Dırrrr. Hadi bakayım bunu öldürme. Hadi öldürürsün. Ay robot onu öldürsene ya. Ben e-sporcuyum aga. Oy kafamın üstünden geçmeyeceğim. Dırrrr. Mumyadan kalma şeyim eşyam bile var. Toplayın. Bizimkiler toplayamadı manyaklar ya. Harbiden mallar. Hepsi mal hepsi. Oy, on, yirmi bin can. yirmi bin vuran var mı abi aranızda? Benim gibi Edgar'lar değil de Edgar hariç başka biri olmayacağı için ikisi yan yana gezerse aylarını. Hayır ya, o nasıl bir vuruş? Hile. Adam döner. Hayır, altı yüzden düştüm. Düştüm altı yüzden. otuz kademe yapmak için ömrümü verdim ben. Arkadaşlar sence YouTube kanalım on bin olunca P C'ye geçmeli miyim? P C dediğimde bilgisayar. on bin olabilirsem, olabilirsem on bin. on bin olunca sence P C'ye geçer, geçmeli miyim? Geçmemeli miyim? Zaten şey e, P C'ye on bin olana kadar o zaten haçlı olur. Yani bir iki bin otuzu da geçer hatta, iki bin otuzda diyecektim de. Ben iki bin, ben beş yaş büyürsem arkadaşlar hesaplama yapın hadi. Size yaşımı vermeyeceğim. Ben beş yaş büyürsem kaç yaşına geldiğimi söylüyorum. on dört yaşına geliyorum. Yani iki bin otuzda kaç yaşında olduğumu bulmaya çalışacağım benim. Hoppa hoppa. Canımı da dolduruyordum oradan. Poco sayesinde.
İlacımı da alıyordum bir yandan da. Canım da olsun. Bir yandan Poco sayesinde can doldururken bir yandan da savaşıyordum. Poco neredesin? Neredesin kanka? Tınk. Hayır, hayır. Abi bir git, bir git. Hoş. Yüz bin kişi. Anne. İmdat. Hayır. Hayır. Ya öldüm. Ben altı yüz kupayı kasmak için ömrümü verdim. Hayır. Hayır, yapamam bunu. altı yüz kupadan düşemem. Ne varım ne yokum yok. Kullan kullan kullan. Vur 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 vur. Uy! Ne sıra topladık. Yes! altı yüz kupa. otuz bir kademe. otuz bir kademe. elli kademe yaparım ben bunu. elli kademe yapıp maxlayacağım Edgar'ı. O tüm takım bir daha. Bu sefer daha zorlayacak. Çünkü benim kupam altı yüze geri döndü. Abi altı yüz kupayım, sıkıntı çıkmaz değil mi? Yani sıkıntı çıkmaz. Çünkü iki Brawl Pass. Bir e-sporcu olan ben. Hop. Ba kaçar ben. Tüm mermileri şu an dolduruyorum. Ölmem ki. Ölmeyeceğim. Gıcıyım sana. Gıcık. Gıcık öldürdü, canım yok. Gıcık. Gıcık gıcık. Gıcık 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 gıcık. Mumyadan kaldığı için basıyorum bunu hep. Kaç sezon öncesi ve nasıl ben öldüm? Oyunun en güçlü karakterini kesti az önce. Ay. Tam bir e-sporcu takımı. Yüz derken zaten takımda e-sporcu var diyecektim derken sanırım yeniliyoruz. Yeniyoruz. Yeniyorlar. Takım, takım, takım hayır. Takım yenilemeyiz. Takım, takım, takım kurban. Takım, takım, takım. Takım yardım edin, takım hadi. Takım yaparız. Takım. Vurdum, vurdum, vurdum. Nasıl ya?
Sen öldün. Sen öl. Dırrrr. Ya yeter! Hile ya. Abi oynamam ya. Saldım, e-sporcuyum ama e-sporculuğum bir yerde bitecek sanırım. altı yüzdeyim hala. Bebek e-sporcuyum. Oh! Tam bir e-sporcuyum. E-sporcu asla altı yüzden düşmez. Düşmedim de. altı yüzdeyim ve geri yukarı çıkacağım altı yüz ona. Takım başaracağız. Frank'le ben hariç tüm takımın var ama wasabisi ama başarırız. Ben de zaten çıkartmaya çalışıyorum Edgar'ınkini. Abicim oyunum kasıyor. Hayır ya. Arkadaşlar bence Edgar'ın wasabisi acıda değil de cehennemde olması lazım. Hayır, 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 hayır. Adam üç metre vuruyor adam. Adam hile adam. Edgar'ımız bir daha hızlıyken o nasıl daha hızlı vuruyor? Dırrrr. Edgar ile açmış. Az önce adamın yaptığını gördünüz mü? Adam şeyin ultisini ben o kullan Edgar kullandı. Öyle bir şey de yok ulti. Gördünüz mü? Arkasından ne yaptı? Edgar'ın yaptığı iş biraz çakallık. Edgar hile açıp komut yazıp şeye wasabi vermiş. Abi senin wasabin oyun başlamadan önce yoktu. Ne ara wasabin oldu? Ne ara wasabin çıktı? Ne ara çıkarttın? Modun ortasındayız. Oh, o ev ebe, ebesinin nikahı hoca. Adam Suriye'den Amerika'ya atladı. Bunu ben de yapacağım bir zaman. Hey, arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Herkese bay bay. Abone olup like atıp bildirimleri açıp kanalın yorum yapmayı unutmayın. Bay bay.